Access denied. Access denied. Access granted. Access granted. Access granted.
Oh, life is bigger. It's bigger than you, and you are not me. The lengths that I will go to, the distance in your eyes.
Kardeşim ben bunun üzerine bir keyif çayı içer miyim? İçerim.
Oh no, I've said too much. I set it up. That's me in the corner.
Salak salak oynuyorsun amına koyayım, konuşuyorsun boş boş.
Like losing my religion.
Gerizekalı mısın nesin? Gerizekalı mısın nesin? Gerizekalı mısın ya?
And I don't know if I can do it. Oh no, I've said too much. I haven't said enough. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I
Orospu çocuk kokuyor. Bahçeden geliyor. Bak gördün.
Aynen gördüm koş. Morty'yi tuttun. Morty'ye koş koş Morty'ye koş koş koş.
Annesinin kafasındayım.
Hazır. Süperle.
Abime koş, tamam topla sen asas topla ya, kafana süper atacağım.
Öleceğim abici.
Ya tamam amına koyayım, bir bağırma ya. Alacağım o kadar.
Ya yok niye çektirdin ki ya?
Nereye?
Geç atabilirdin ölme.
Açtıydın. Ton attım. Oğlum asit amma koydu abi. Asite bak asite.
Ya amına kodum Megi Chamber'ı var yok mu sende?
Şu üstüme bak. Megi Chamber ne ya? Ya lan vardı amına koyayım, onunla mı uğraşacağım ya?
Gerizekalı. Evet. Bununla mı uğraşıyor?
Allah Allah. Gerizekalı mısın amına koyayım ya?
Aptal ya.
Unuttum Megi Chamber olduğunu amına.
Salak amına koyayım ya. Tom çekin rehberi yaptırma derdinde hala ya.
Lan ne alaka, ton attım ya zaten yakalandım diye.
Kardeşim Megi Chamber'ı koy.
Parti at bana, tamam parti at.
F1 1'e Megi Chamber bas seri seri.
Yok atları sağda tut, arkanı kolla. Paris'te. Paris'te kürü at, ayık ol. Eğitim ya ton atıyor amına koyayım, fırsat biliyor zaten piç kurusu ya.
and blind fool, fool.
Oh no, I've said too much. I set it up. Consider this. Consider this. The hint of the century. Consider this. The slip that brought me
Rüyalarına gireceğim. Beni hissedip karının yanına yaklaşamayacaksın. İkinizin arasından bir anda çıkacağım Şam şeytanı gibi. Bir karına bir karına.
too much. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you try. But that was just a dream. That was just a dream. That's me in the corner. In the corner. That's me in the spotlight. In the spot. Losing my religion. My religion. My religion.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more.
Abime koş. Tamam topla sen asas topla ya. Kafana tutsan atacağım.
Öleceğim abicim.
Ya tamam amına koyayım bir bağırma ya.
What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire.
Ne atakırı var oğlum?
Ya Çemikant keser onları ya.
Tamam Çemikant gir bakayım ya. Gir Çemikant çarına amına koyayım nasıl keseceğiz ya?
Sokmuş adam ezik bir çara bir şey yapamıyor adam ya.
Tamam İbo gir Çemikant'a İbo. Gir Çemikant'a gir kardeşim.
Ya Çemikant keser onları ya.
Tamam Çemikant gir bakayım ya.
Ya Çemikant keser onları ya.
Tamam Çemikant gir bakayım ya.
Ya Çemikant keser onları ya.
Tamam Çemikant gir bakayım ya.
Lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, He's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs.
Abime koş, tamam topla sen asas topla ya, kafana tutar.
Öleceğim abicim.
Ya tamam amına koyayım, bir bağırma ya.
Freedom and love, what he's looking for, more and more. People just want more and more freedom and love. What he's looking for, free from desire, mind and senses purified, free from desire, mind and senses purified, free from.
Abime koş, tamam topla sen asas topla ya, kafana tutar.
Öleceğim abicim.
Ya tamam amına koyayım, bir bağırma ya.
Na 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 na.